Hiç düşündünüz mü? Ya ölmüş olsaydınız ve buna rağmen her şeyi görmeye devam etseydiniz? Tam 6 dakika 42 saniye boyunca benim kalbim durdu, beynim oksijensiz kaldı. Yazdığım, ders verdiğim her tıp kitabına göre tamamen gitmiş olmam gerekiyordu. Sadece ışıklar sönmüş, beynimdeki elektriksel fırtına nihayet hiçliğe karışmış olmalıydı. Tüm hayatımı, tüm kariyerimi bu fikri kanıtlamaya adamıştım. Boğaziçi Üniversitesi'nde bilinç üzerine dersler verir, gözleri parlayan yüzlerce öğrencinin karşısına geçer ve onlara derdim ki, düşünceleriniz, sevginiz, anılarınız, hepsi kimyasal reaksiyonların karmaşık ve güzel bir dizilimi. Beyin durduğunda siz de durursunuz. Makinenin içinde bir ruh yoktur. O kadar emindim ki ben sadece bir ateist değildim. Ben hiçliğin bir nevi vaiziydim. Verilere, hakemli çalışmalara, fiziksel dünyanın soğuk, somut, ölçülebilir gerçeklerine inanırdım. Eşim, Allah razı olsun, sessiz bir inancı vardı. Pazar günleri camiye gider, bense evde kahvemi yudumlayıp Hürriyet gazetesini okurken ona biraz acırdım. Güvende hissetmek için bir hikayeye ihtiyaç duymasına acırdım. Benim bilimim vardı. Bir hikayeye ihtiyacım yoktu. Bir eştim, iki çocuğuma babaydım, cumartesileri bozuk muslukları tamir eden, pazar günleri bahçede mangal yapan bir adamdım. Dünyayı çözdüğümü sanıyordum. Kendi yarattığım bir kutunun içinde yaşıyordum. Bilimsel ilkelerle inşa edilmiş bir kutuydu bu. Ve orada mutluydum. Güvenliydi, mantıklıydı, tahmin edilebilirdi. Ta ki artık öyle olmayana dek. Bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi şehirden izlediğini yazmayı unutma. O öğleden sonra üniversiteden bisikletle eve dönüyordum. İzmir'in nadir, kusursuz günlerinden biriydi. Güneş bulutların arasından süzülüyordu. Rüzgarın yüzümdeki hissini, bisiklet zincirinin ritmik sesini, geçtiğim bir parktan gelen nemli toprak kokusunu hatırlıyorum. Bitirmem gereken bir proje teklifini düşünüyordum. Akşam yemeğinde ne yiyeceğimizi düşünüyordum. Servis minibüsünü asla görmedim. Sadece lastiklerin gıcırtısını duydum. Korkunç, yırtıcı bir sesti. Sonra beyaz bir flaş, sağır edici bir metal ve kemik çarpışması ve o kadar mutlak, o kadar kör edici bir acı ki artık acı bile değildi. Her şeydi. Ve sonra hiçlik, tamamen ve mutlak bir sessizlik. Bir an bisikletimin üzerindeydim ve bir sonraki an değildim. Acı gitmişti, kaos gitmişti. Başka bir yerdeydim. Garip bir kopukluk hissettim. Sanki bir sinema izleyicisi film seyrediyordu. Altımdaki sahneyi görebiliyordum. Kendi bedenimi asfaltta bükülmüş ve kırılmış halde gördüm. Minibüsü gördüm. Ön tarafı ezilmişti. İnsanların koştuğunu, bağırdığını, telefonlarını çıkardığını gördüm. Korku değil, merak hissettim. Bir bilim insanı olarak ilk düşüncem ilginç oldu. Klasik bir beden dışı deneyim. Travma geçirmiş beynim kapanmadan önce son canlı bir halüsinasyon üretiyor. Kendi ölümümü analiz ediyordum. Sağlık ekipleri geldiğinde onları izledim. Nabız yok, kalp masajına başlıyoruz diye bağırdıklarını duydum. Bedenim üzerinde çalıştıklarını, göğsümün ellerinin kuvvetiyle inip kalktığını gördüm. Ama sanki bir yabancı üzerinde çalışmalarını izliyordum. Artık orada değildim. Buradaydım ve hayatımda hiç hissetmediğim kadar kendim gibi hissediyordum.
Sonra altımdaki sahne solmaya başladı. Suya karışan bir fotoğraf gibiydi. Sesler, görüntüler, şehir hepsi eriyip gitti ve bir karanlığın içinde kaldım. Ama bu boş bir karanlık değildi, korkutucu değildi, doluydu, dinleyen bir sessizlikti, farkında olan bir karanlıktı. Bir bedenim yoktu, gözlerim, kulaklarım yoktu ama algılayabiliyordum, düşünebiliyordum. Düşüncelerim hayatımda hiç olmadığı kadar netti. Neredeydi düşünen beyin? Soru o engin, sessiz boşlukta asılı kaldı. Tüm hayatımın eseri tam da o anda yanlışlığı kanıtlanan bir önermeye dayanıyordu. Halüsinasyon görmüyordum. Sadece saf farkındalıktım. Sonra hissettim. Alçak bir titreşim olarak başladı. Bir ses olmayan ama bir his olan bir uğultu. Bilincimin ta derinliklerinde yankılanan bir frekanstı. Evrendeki en derin, en mükemmel bas notasıydı ve yaklaşıyordu. Uğultu büyüdükçe bir ışık belirdi. Bir ampulün yanması gibi değildi. Sanki karanlığın kendisi içeriden dışarıya doğru ışığa dönüşüyordu. Minik bir iğne ucu gibi başladı ve yavaşça, nazikçe genişledi, nefesinizi kesen bir gün doğumu gibi. Işık bana dokundu ve o anda bir bilgi dalgası, bir bilme hissi üzerimden aktı. Tüm bilimsel bilgimin bir çocuğun tahmini gibi hissettiren bir kesinlikle biliyordum ki her şey canlıydı. Işık canlıydı, karanlık canlıydı, uğultu, varoluşun ta kendisinin titreşimiydi. Ve sonra yalnız olmadığımı anladım. Orada bir varlık vardı. Bulutların üzerinde sakallı bir adam değildi. Beyazlar giymiş bir figür değildi. Onu insan kelimeleriyle tarif etmeye çalışmak, okyanusu bir çay fincanına sığdırmaya çalışmak gibi hissettiriyordu. Bir bilinçti. O kadar engin, o kadar parlak, o kadar bütün bir zihin ki kendi zihnim sonsuz bir sahilin üzerindeki tek bir kum tanesi gibi geliyordu. Bir kişi değildi ama kişiseldi. Bir zeka alanıydı ve aynı zamanda bildiğim en derin huzur alanıydı. Kelimelerle konuşmuyordu. Hiçbir ses yoktu. İletişim doğrudan gerçekleşiyordu. Düşünceden düşünceye, bilmeden bilmeye. Bana ilettiği ilk şey bir soru olmayan ama bir cevap olan bir düşünceydi. Hayatını kabı inceleyerek geçirdin, onu içeriği sandın. Anında anladım. Laboratuvarım, derslerim, beyin taramalarım, radyoyu inceliyordum, içinde müzisyeni bulacağıma ikna olmuştum. Sonra bana hayatım gösterildi. Bu bir özet değildi. Hepsini gördüm. Yıldızlara bakarken merak dolu bir çocuk olarak kendimi gördüm. Üniversitede bilimsel metoda aşık olurken kendimi gördüm. Düğünümde, çocuklarımın doğumunda kendimi gördüm. Ve o ders salonunda yüzlerce öğrenciye kendilerinden sadece makineler olduğunu kendinden emin, kibirli bir şekilde söylerken kendimi gördüm. Nazik olmadığım anları, bencil davrandığım zamanları, beni kör eden gururu gördüm. Kendi küçüklüğümü, kendi aptallığımı hissettim ve yargılanmayı, utanç duymayı bekledim ama bu asla gelmedi. Bu varlıktan gelen şey yargı değildi, bağlamdı. Sanki bu büyük zihin bana hayatımı gösteriyor ve onu saf, koşulsuz bir anlayış battaniyesiyle sarıyordu. Her çirkin tarafım, her hatam, her şüphem görülüyor ve kusursuz bir zarafet içinde tutuluyormuş gibi hissettim. His, seni yine de seviyorum değildi. His şuydu. Bunların hepsi de senin bir parçası ve desen güzel. Tüm kimliğimin temel taşı olan entelektüel gururum sadece çözüldü.
Kendimin bir parçasını kaybediyormuş gibi hissetmedim. İçinde olduğumu hiç bilmediğim bir kafesten kurtuluyormuş gibi hissettim. Ağlayacak gözlerim olmasa da bilincimden gözyaşları aktı. Sonra görüş değişti. Varlık bana başka bir şey gösterdi. Bunu ancak yaşayan bir geometri alanı olarak tanımlayabilirim. Gerçekliğin kaynak koduna bakmayı hayal edin. Işığın karmaşık, akıcı desenlere dokunmuş bir goblen gibiydi. Bu desenler hem matematiksel hem de canlıydı. Fibonacci spiralini altın oranı parlayan kozmik bir dansta açılırken gördüm. Bir kristalin kafes yapısını ve bir ağacın dallanma desenlerini gördüm. Hepsi aynı yaşayan ışıktan yapılmıştı. Ve sonra yakından tanıdığım bir deseni tanıdım. İnsan beynindeki nöronların elektriksel ateşlemesiydi. Bu desenleri laboratuvarımda sayısız kez haritalandırmıştım. Ama burada sadece elektriksel sinyaller değillerdi. Evrensel müziğin bir parçasıydılar. Bu büyük ilahi mimarinin derin bir anlayışı içime yüklendi. Bilinç beyin tarafından yaratılmaz. Beyin tarafından alınır. Beyin izlediğiniz programı bir televizyonun üretmediği gibi farkındalığı da üretmez. O bir alıcıdır. Her şeyi saran bu evrensel bilincin frekansına ayarlanmış biyolojik bir antendir. Her şeyi tersten anlamıştım. Tanrı'yı maddede arıyordum. Oysa madde her zaman Tanrı'nın içinde var oluyordu. Ve sonra en şok edici kısım, varlık benim bakış açımı geri çekti ve tüm gobleni gördüm. Milyarlarca küçük ışık noktasından yapılmıştı. Her nokta bir ruhtu, bir hayattı, bir bilinçti. Hepsini parlayan, ışık saçan ipliklerle birbirine bağlı gördüm. Onları hissedebiliyordum. Neşelerini, acılarını, sevgilerini, korkularını hissettim. Tek bir birleşik varlık organizmasıydı. Ve bir kesinlikle biliyordum ki bu inancın ötesindeydi. Laboratuvarda asla kanıtlayamayacağım herhangi bir şeyin ötesindeydi. Bu alanın kaynağı, bu nefes kesici tasarımı düşünen zihin tanrıydı. Bu bir teori değildi. Bu dini bir kavram değildi. Bu varoluşun temel gerçeğiydi. Gerçekliğin temelinin ta kendisiydi. Ve o kadar güçlü, o kadar mutlak bir sevgiden yapılmıştı ki her şeyi bir arada tutan kumaşın ta kendisiydi. Evdeydim. Nihayet gerçekten evimdeydim. O kusursuz bilme, kusursuz huzur yerinde ve tüm istediğim kalmaktı. O ışığın içinde erimek, o müzikle sonsuza dek bir olmak. Bu isteğimi, bu yakarışımı ilettim. Kalmama izin verin, lütfen, geri dönmek istemiyorum. Varlık bir emirle değil, nazik, sevgi dolu bir kararlılıkla yanıt verdi. Bulduğun anlayış sadece senin için değil, geri dönmeli ve bir ışık olmalısın. Onlara enstrümanlarını nasıl akort edeceklerini göstermelisin. Derin bir üzüntü hissettim. Gerçekten ait olduğum tek yerden gönderilmenin yürek burkan acısıydı. Tekrar yalvardım. Yapamam. Orası çok zor. Bana inanmazlar. Bu senin meselen değil. Senin görevin ne olduğunun gerçeğini paylaşmak. Gerisi senin elinde değil. Sonra bir çekilme hissettim. Korkunç, şiddetli bir histi. Geriye doğru çekiliyordum. Işıktan uzağa, huzurdan uzağa, Tanrı'dan uzağa. O güzel uğultu kaotik bir kükremeye dönüştü. Yaşayan geometri milyonlarca parçaya ayrıldı. Kutunun içine geri itiliyordum.
Hatırladığım ilk şey bir hıçkırıktı. Ciğerlerimde ateş gibi yanan büyük, hırıltılı bir nefes alış. Göğsüm sanki bir at tarafından tekmelenmiş gibiydi. Üzerimde kör edici beyaz ışıklar vardı, maskeli yüzler bana bakıyordu. Biri bağırdı, "Nabzı var, geri döndü." Travma odasındaydım. Karmaşa bunaltıcıydı. Gürültü, acı, kokular. Az önce terk ettiğim kusursuz uyumdan sonra duyularıma bir saldırıydı. Ağlamaya başladım, sevinçten değil, rahatlamadan değil. Kayıptan ağlıyordum. Cennetten yeni koparılmıştım ve kalbim kırılmıştı. Bir doktor üzerime eğildi. "Profesör Deniz, duyuyor musun beni? Büyük bir kalp krizi geçirdin. 6 dakikadan fazla kaybettik seni. Nasıl burada olduğunu anlamıyoruz. Ciddi beyin hasarı olmalıydı." Ama yoktu. Tek bir bilişsel bozukluk bile yoktu. Sonraki haftalarda akla gelebilecek her testi yaptılar. İyileşmem onların deyimiyle tıbbi olarak açıklanamazdı. Gördüklerimi konuşamadım. Kime anlatırdım ki? Meslektaşlarıma mı? Beni akıl hastanesine kapatırlardı. Beynimin oksijensiz kalmış, ders kitaplarında geçen bir yaşam sonu yanılsaması ürettiğini söylerlerdi. Eşime anlatmaya çalıştım ama kelimeler beceriksiz ve küçük kalıyordu. Sonsuzluğu nasıl tarif edersiniz ki? Bu yüzden içimde tuttum. Ama değişmiştim. Dünya farklı görünüyordu. Renkler daha parlak geliyordu. Daha önce hiç hissetmediğim bir insanlarla bağlantı hissediyordum. Bazen bunaltıcı bir empati, hastanede birkaç kez inançlı olduğunu bildiğim bir hemşire içeri girdiğinde yemin ederim etrafında hafif, yumuşak bir ışık gördüm. Bunu gözlerimin bir oyunu, travmamın bir kalıntısı olarak yazdım. Birkaç ay sonra laboratuvarıma geri döndüm. Eski ben olmaya çalıştım. Verilere, maddi dünyanın tanıdık rahatlığına geri dönmeye çalıştım ama yapamadım. Her şey bir gölge oyunu gibi geliyordu. Kanıt, öyle adlandırabilirseniz, kazara geldi. Daha önce binlerce kez yaptığım bir deneyi yürütüyordum. Korumalı bir odada temel elektromanyetik gürültüyü ölçüyorduk. Esasen evrenin rastgeleliğini küçük ölçekte ölçüyorduk. Bu bir kontrol testiydi. Verilerin her zaman saf, anlamsız, statik olması gerekiyordu ama değildi. Asistanım beni çağırdı. "Profesör Deniz, bunu görmeniz gerekiyor. Rastgele, sayı üretici rastgele değil." Ekrana baktım. Kaotik veri akışında bir desen vardı, tekrarlayan bir sinyal. Gürültüden net, inkar edilemez bir oran ortaya çıkıyordu. Defalarca 1.638, altın oran, tasarımın matematiksel imzası, o yaşayan ışığın dokusuna dokunmuş olarak gördüğüm oran. Sonraki 6 ay boyunca bunu çürütmeye çalıştık. Odayı olası her türlü müdahaleden koruduk. Farklı makineler kullandık. Kodu 3 kez kontrol ettik. Desen kaldı. Hafifti, statikte bir fısıltı gibiydi ama oradaydı. Gerçekliğin kaosuna gömülü, akıllı bir sinyal. Bunun hakkında bir makale yayınlamadım. Sanırım asla yayınlamayacağım. Bilim camiası buna hazır değil.
Ve belki de kanıt asla önemli değildi. Hala nörobilim dersleri veriyorum ama şimdi farklı öğretiyorum. Beynin harikalarından, inanılmaz karmaşıklığından bahsediyorum ama artık onu kaynak olarak adlandırmıyorum. Onu alıcı olarak adlandırıyorum. Dindar bir adam değilim, herhangi bir kiliseye ait değilim ama artık ateist de değilim. Sadece uyanığım. Eskiden bilimin gerçeği bulmanın tek yolu olduğunu düşünürdüm ama şimdi biliyorum ki o bir başyapıtın tamamını göremediği, karmaşık fırça darbelerini tanımlayan sadece bir araç. Yani bunu izliyorsanız ve içinizde o acıyı hissediyorsanız daha fazlası olmalı hissini bilmenizi isterim ki aslında var.